Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın herkese. Ee, hayırlı sabahlar. Ben de beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Ondan sonra da ben de gidiyorum yavaş yavaş manda otlatmaya. Bakın arkadaşlar. Bir tane. Bak bak bak. Dün akşam da yağmur yağmış. Bu sabah da e, dokuza kadar yağmur yağdı. Şimdi dokuz oldu saat. dokuzdan birkaç dakika geçti. Ee, şimdi birazcık yağmur durdu. Azıcık yağıştırıyordu ama çok az yağıyor. Böyle ot çıkmış artık, ota bakın. Hah. Ottur ot. Bunlar da yiyor keyfine. Ha. Gidiyoruz yavaş yavaş ormana doğru. Akşama kadar ormandayım. Sonra tekrar gelirim. Sizler de arkadaşlar, sizler de benim hmm, azıcık bana destek çıkın arkadaşlar. Ee, bir bakın gidiyoruz. Bu sokağın köpekleri de bırakmıyor adam buradan geçere. Hep mandalara saldırıyor. Belediyeler aldı da burada yine kaç tane kalmış, bir sürü şey yapıyor. Yoğurluyor, bir sürü şey yapıyor bunlar. Bakın ot. Bunlar dikenler diye valla dikeni olsa da yiyor, fark etmiyor bunlar için, bunun için. İnek gibi değil bunlar ama bunların sütü çok güzel. Sütü yani e, insan sabah iki bardak süt içerse e, ağır geliyor insana. Bakın ye hiçbir şey yiyemiyorsun. Sütü çok yağlı. Ondan sonra e, birkaç ha, hastalıklara da iyi gelir diye öyle söylüyorlar ama ben çok bilmiyorum. E, bilmedik konumu konuşmam e, şey değil, iyi değil ama sütü çok güzel bunların. Manda yoğurtu diye manda yoğurtu e, zaten e, ineğin sütü şimdi kırk lira olsa mandanın sütü seksen lira, yüz, yüz lira kilosu. O kadar sütü de pahalı. Ondan sonra e, yağlı bir de sütü. Bir de çok şey yani sütü böyle e, o ma ineğin sütü su gibi oluyor. Bunların olmuyor öyle. Ha, bir bardak sütten fazla içemezsiniz. Ne kadar isteseniz öyle. Ha, böyle içebilirsiniz. Ee, bir bardak su koysanız bir bardak da süt. Öyle o kadar ağır gelmez. Ama e, sadece süt içerseniz, ben kaç gün önce e, iki bardak süt içtim. Sabah. Akşama kadar böyle başım dönüp dönüp duruyordu. Çok ağır suydu.
Bir de yoğurt neyse ah, ah ne güzel oluyor. Böyle otlayarak ondan sonra bunlar ne kadar bu otun zaman otluyorlar ya. Ondan sonra sütü de şey veriyor. Sütü de güzel geliyor böyle. O da adamın tarlasına giriyor şimdi. Gelecek beni böyle dövecekler. Ha bağırır. Tilkeliyor adam o. Bağırıyor. Çok bağırıyor. Küfür ediyor adama. Arkadaşlar sizler de beni bana destek çıkın. Ee, fazla da değil. Bana sadece bin tane abone olsa yeterli. Ekmiş yulaf ekmiş böylelerini komple o arka tarafları her yere yulaf ekmişler. Bakın. Bağırıp bağırıp duruyor bak. Arkadan da bir tanesi geliyor. Bunlar böyle. Bak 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 bak. Bir tane köpek de buldum bembeyaz bakın. Bembeyaz köpek. Gel gel gel. Gel. Bunu şimdi bu sabah buldum bak. Bu sabah ikisi. Oo, üstüme, üstüme çıkıyor, üstüme çıkıyor. <laughs> Beni yiyecek. <laughs>